Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam iki cihan serveri, sebebi kainat, Şems-i Nurani, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, alinin ve ashabının üzerine olsun değerli gönül dostlarımız. Evet, gene bugün böyle gönüllerimizi, yüreklerimizi dardan kurtaracak, sıkıntı ve buhranları ortadan kaldıracak yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'imizden gene faziletli bir suremizle devam edeceğiz. İnşirah Suresi. İnşirah Suresinin faziletleri değerli kardeşlerim saymakla bitmez. Ama insan okudukça bu sureyi gönül rahatlığını sıkıntılardan, kalp sıkıntılarından, böyle stresten kurtulmasına, bir sakinlik gelmesine vesiledir İnşirah Suresi. Her gün 7 kez okumaya devam edenlerin Allah'ın izniyle kalp sıkıntısından kurtulacağı. Ama düzenli devam edeceğiz kardeşlerim. İnanarak devam edeceğiz. Düzenlilik esastır. Hani az olsun, devamlı olsun, amellerde makbuliyet bu oluyor. Yani devamlı yapmak lazım. Allah'ın izniyle İnşirah Suresini her gün 7 kez okumaya devam edin. Üzerinizde etkisini göreceksiniz. Kalp sıkıntısından kurtulmaya, bol rızka kavuşmaya vesiledir. 5 vakit namazdan sonra her kim İnşirah Suresini okumaya devam ederse Allah Celle Celaluhu tarafından tüm işleri kolaylaştırılır. Rızıkları çoğaltılır. Öyle deniliyor, tecrübe edilmiş. İç sıkıntısı yaşayan, bunalanlar, daralan kişiler, depresyona girenler, yaşadığı sorunlardan dolayı etki altına girmiş, sıkıntıya girmiş. Onlardan kurtularak selamete çıkmak için bu sureyi, İnşirah suresini her gün 70 kez okumaya devam etmelidir. Ben buradan sizlere sır, fazilet ve hikmetlerinden bahsediyorum. Evet, yine her türlü maddi manevi sıkıntılardan en kısa zamanda kurtulmak için her gün 70 defa okunmalıdır kıymetli kardeşlerim. Yine maneviyatta ilerlemek isteyenler, o kadar çok günahlar işliyorum ki maneviyatım alt üst oldu. Günahlardan kurtulup maneviyatımın da yükselmesini istiyorum. Bir yerden başlamak istiyorum. Maneviyatta da ilerlemek isteyenler için bu surenin günde 70 kez okunması tavsiye ediliyor. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim. Her gün 7 kez okumaya devam edenlerin Allah'ın izniyle kalbi, manevi daralma ve sıkıntılardan kurtulmaya vesile. 5 vakit namazdan sonra bu sureyi okumaya devam edenlerin Allah tarafından tüm işleri kolaylaştırılır. Rızıkları çoğaltılır. Rızkında bir bereket olur. Evinde bereket olur. Hatta evlerinizde İnşirah suresini açın. Sürekli değerli kardeşlerim evde sesli olarak onu da dinleyin. Umulmadık yerden rızıklandırılmanıza da vesile olur. Sıkıntılardan kurtulmanıza vesile olur. Bir muradınız var, yerine gelmiyor. Muratlarınıza ermek istiyorsanız, muratlara ermek isteyen kimselerin isteklerinin, hacetlerinin, dualarının kabulüne de vesiledir ve mazhar olursunuz. Selefi salihinden bir kısım ulema yani alimler şöyle derler. Her kim Kur'an-ı Kerim'i ezberlemede zorlanıyorsa İnşirah suresini bir kağıda yazsın. Her kim Kur'an-ı Kerim'i ezberlemede zorlanıyorsa İnşirah suresini bir kağıda yazsın. Zemzem suyunda yazıları silininceye kadar beklettikten sonra bu suyu içsin. Tabi Arapça yazacağız değerli kardeşlerim. Tabi etkili ve tesirli olması için misk, safran ve gülün oluşturduğu bir kırmızı mürekkep var. Ondan yazın, yazdırın. Zemzem suyunda yazıları silininceye kadar beklettikten sonra bu suyu için. Allah'ın izniyle ezber sorunu kalmayacaktır. Hafızada tutabilmeme sorunu kalmayacaktır. İnşallah Kur'an-ı Kerim'i de ezberlersiniz. Hafızanızda kuvvetlenir. İnşirah suresini bir kağıt üzerine yazın. Ayrıca bu su o kadar şifa ki böbrek taşı ve kumu bulunan kimseye içirilirse ona da biiznillah şifa olur. Sadece o değil kardeşlerim. Kalp hastalıkları, buhran, sıkıntı ve bunalımdan kurtulmaya da vesile olur. Hem o suyu için hem de 7 defa İnşirah suresini okuyup içinize nefes olarak çekin. Ezber kabiliyeti az olan yahut ezberlediğini unutanlar bu sureyi okumaya devam ederse Allah'ın izniyle hafıza kuvveti artar.
ve unutkanlığı gider değerli kardeşlerim. Evet, şimdi inşallah İnşirah suresini okuyacağım. Sizler de dinleyin ve inşallah kulak verin ve içinizde hissederek siz okuyorcasına hissedin. Bir üzerinizde rahatlamayı da hissedeceksiniz Allah'ın izniyle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrake ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra, fe izâ feragte fansab ve ilâ rabbike farghab. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrake ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra, fe izâ feragte fansab ve ilâ rabbike farghab. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrake ellezî enqaza zahrak
ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrake ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra, İnne ma'al usri yusra, fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fargab. Sadakallahul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrake ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra, İnne ma'al usri yusra, fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fargab. Sadakallahul azim. Mevla-i Zülcelal inşallah Hazreti Kur'an'ı şefaatçi yapsın. Rabbim inşallah İnşirah suresinin etki ve tesirini yaşamayı hepimize nasip etsin. Hikmetlerini anlatmak bizden, okumak sizden, tesirini yaratmak, halk etmek de Allah Celle Celaluhu'den. Yaratmak Allah'a mahsustur. Hani insanlar böyle şuursuz şuursuz konuşuyorlar ya, işte şunu yarattım, şunu böyle yaptım. Yaratmak Allah Celle Celaluhu'ya mahsustur. Kula değil. Onun için ağzımızdan o yaratmak kelimesini bırakmamız lazım. İşte yaratıcılık sanatı diyorlar ya. Yanlış. Yaratan tek yaratıcı Allah Celle Celaluhu. Ben hepinizi Allah Celle Celaluhu'ya emanet ediyorum. Allah yar olsun. Gönlünüz yüreğinizde ne sıkıntı ne bunalım varsa Rabbim hepsini bertaraf etsin. Yüreğiniz böyle bir genişlesin. Manevi kuvvet olsun inşallah. Efendim kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. İnşallah zil tuşuna tıklayıp bildirimlerden haberdar oluyorsunuz. O güzel yorumlarınızı da yorum bölümüne yazıyorsunuz. Allah'a emanet olun inşallah.